Teknovaris çorap varis ve venöz yetmezlik sorunlarında çok güzel sonuçlar vermeye devam ediyor. Biraz sonra fotoğraf üstünde göstereceğim kişi venöz yetmez hastası. Ayak bileğinde ciddi bir yarası var. Teknovaris çorap ve bizim diğer bağlı ürünlerimizi giydikten sonra ciddi bir geri dönüş sağladı. Yaranın orijinali bu şekilde. Burada gördüğünüz gibi ayak bileğinde büyük bir venöz yetmezlik yarası varken Teknovaris çorabı ve diğer ürünlerimizi giydikten sonra burada çok güzel bir geri dönüş yakaladık. Dolaşımı destekleyen teknoloji yara bölgesinin kanlanmasını sağlıyor. Bacağı sıkıştıran teknolojiye göre daha iyi. Varis ve venöz yetmezlik sorunlarınızın çözümü için bizi arayıp görüşelim. Teknovaris çorap venöz yetmezlik sorunlarında nasıl çözüm sağlıyor? Çorap üzerindeki dolaşımı destekleyen teknoloji ayak bileğinde oluşan yara bölgesine kan gelmesini sağlıyor. Özelliği o. Yani bunu da bacağı sıkmadan yapıyor. Bacağı sıkmadığı için de rahat da giyilip çıkarılabiliyor. Çorabı giydiğinizde diz altına kadar gelen özellik ayak ve bacaktaki kanı uyararak oraya bir hareket kazandırıyor. Bunu giydiğinizde hissedersiniz. Yara bölgesi bu haliyle kanlanıyor ve yaralarda da geri dönüş elde edilmiş oluyor. Varis ve venöz yetmezlik sorunlarınızın Teknovaris çorap ile çözülmesi için ne yapmalısınız? Telefon numaramdan bana ulaşarak ayak ve bacağınızda oluşan venöz yetmezlik, varis sorunlarınızı fotoğraflı ya da video olarak paylaştığınızda ben size nasıl yardımcı olabileceğimi söyleyeceğim. Sosyal medya sayfamda elde edilmiş birçok fotoğraf, video ve altında açıklamalar var. Bunları inceleyebilirsiniz. Fiyat bilgisi ve sipariş nasıldır? Ayak ve bacağınızda oluşan varis, venöz yetmezlik miktarına bağlı olarak fiyat bilgimiz değişmektedir. Fiyat bilgisi için internet sitemize girip ürün görsellerini ve fiyatlarını inceleyebilirsiniz. Merak ettiğiniz bir konu olursa da bana ulaşabilirsiniz. Teknovaris çorapla elde edilen sonuçları nasıl inceleyebilirsiniz? Instagram, Facebook, Twitter hesaplarında Doçent Doktor Mustafa Tutak'a ait hesaplarda Teknovaris çorapla elde edilmiş varis ve venöz yetmezlik sonuçlarımız vardır. Buraları incelediğinizde daha önceden çoraplarla elde edilmiş sonuçları bulabilirsiniz. Kullanıcı yorumları için de Google sayfamıza girerseniz Google'da Mustafa Tutak yazdığınızda ürünlerimizi kullanan kişilerin yazmış oldukları yorumları okuyabilirsiniz.